Ekran. Beni. Ben de onu görüyorum. Maşallah. Getir. Ha, elbisesini giymiş. Ama çok şık olmuşsun. Alkışlayalım. Acar. Çok şahane olmuşsun. Bak büyük dikkatle seyrediyor. Acar. Canımın içi. Abisinin tatlısı kuzusu. Acar. Piş, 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 piş. Ama çok şık olmuş. Yeni kıyafetlerini de görelim. Bunun çok iyi bir gardırobu olması şart. Ve bütün kıyafetlerin marka olması lazım. Papyon şahane yakışmış. Oh benim canımın içi. Dünyalar tatlım benim. Yüzü ne kadar efendi terbiyeli, yani çok şeker. Bayağı temiz yüzü. Acar. Tamam hadi götür de yes. Sarman olsa akıl almaz kepaze çıkar. Çok sinirli son günlerde. Acar'ın gelişinden sonra yani.
Çok değişmiş ama. Hiç kendini sevdirmez normalde. Sevdirmeye çalışıyordu, bir arkadaşımızla gördüm.
Yani taktik yapıyoruz. Ya o eve girip şu üst katta çıkmadıktan sonra asla. Asla. Ben geçenlerde hani yakaladım anlatmıştım. Sarman dedim, ne yapıyorsun dedim. Kulaklarını tamamen arkaya yatırmış. Bana bir döndü böyle tam deli ifadesi gelmiş yüzüne böyle. Yani suç işlediğini bu kadar bilmesi hayret ya.